Evet canlar, Hitman Absolution'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Johnny Sins sahneye hızlı giriş yaptı ve silahlarımız burada. Hem de susturucu takılı şekilde, ikisi de burada. Ah ulan silahlar. Sizinle kaç kişiyi öldürdüm diye şu an düşünüyor. Mavi gözlü baksana adam. Atatürk'e benziyor lan. Onlar satılık değil diyor. Bunlar benim. Fişin yoksa senin değil.
I could just take them.
Onları öylece alabilirdim. Bir hırsıza benzemiyorsun ama.
Be stealing.
Ve hırsızlık sayılmazdı. Abi ver de gidek ya. Uğraştırma bizi şimdi işte. Evet. Dışarıdaki kızı atışta geçersen sana bunları satarım diyor. Bak veririm de demiyor. Satarım diyor. Hep işte para para.
Depends on the girl.
Bunlar hepsi para. Evet. Kısa bir ezan arası vereceğiz. Ezan saatimiz gelmiş. Evet, minik bir ara vermiştik. Devam ediyoruz şimdi. Silver Beller'larımız burada. Bunları alacağız.
My sister.
Şurada bir şey var. Anahtar kart. Galiba o. Evet, onu oradan almamız lazım. Oo, bu silaha bak. Güzel görünüyor.
How you doing?
Oo, kazo var burada bir tane. Burada da bir tane kazo var. A W P gibi. Polis amca sen buraya bakmazsın bence. Çaktırmadan. Tamam.
Fuck something good.
U M P.
Fuck last night.
Evet, çaktırmadan girdik. Aldık. Çıktık. Çok güzel oldu. Tereyağından kıl çeker gibi. O Swiss üç bin. Çok güzel tabanca bu ha.
Just fuck this thinking. This thinking thing's got death.
İkinciyi de Swiss al.
I don't need this shit. It hurts my fucking.
Heh, iki tane Swiss olsun.
Oh, shit. Been nice and quiet without that.
Görmediniz beni, görmediniz. Çok güzel. İçim rahatladı. Burada kimse var mı? Şu an yok. Evet, devam ediyoruz. Minik bir su arası rica ediyorum. Ah.
Devam ediyoruz. Küçük bir A S M R'den sonra. Ne gerekiyor? Kombinasyon. Bu kombinasyonu robot sesli herifteydi. Ondan almak yerine biz başka yöntemlere gireceğiz. Yoksa o adama sıkmamız lazım. Yürü kardeş, yürü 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 yürü. Yürü, görülmeden görülmeden. Hadi yürü. Koşabiliriz. Aha. İşte anahtar kartı buraya için almışız. Şurada bir kanıtımız var. Kanıtı aldık. Burada bir makinalımız var. Aldık. Burada bir benzin bidonumuz var. Onu da aldık ve kırk yedi otuz iki şifreyi de almış olduk bu sayede. Buradan gidebiliyor muyduk? Gidemiyorduk ama buradaki kazoyu da alalım. on numara. Kazo T R G. Keskin nişancı tüfeği. Kimse var mı yukarıda? Yok. Çok güzel. Şimdi bizim şuradan hemen görünmeden Hı. Görünmeden geçtik. Çok güzel. Tertemiz geçtik. Orada kimse var mı içeride? Şansımıza içeride de kimse yok. Geç kardeş. Evet. İçerisi tertemiz. Hemen şuradan silahlar için anahtarı alacağız. Aç kasayı. Gelen giden yok. Aç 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 aç. Al anahtarı. Geç şuradan hemen. Çok güzel. Muhteşem gidiyoruz. Hem hızlıyız hem de kimse bizi görmüyor. Şu polis de görmedi ama sıkıntı yok. Ben orada yerlere baktım. Polis abi. Merhaba merhaba. Şapkan güzelmiş. Ee, av yeleği mi alsak ne yapsak ya? Evet, silahlarımıza kavuştuk. Gelin bakayım bebeklerim. Özledim sizi. Custom site'miş hem de ha. Çok güzel. Silahlarımızı aldık. Mavi gözlerimiz ve kel kafamızla devam ediyoruz.
Gidebiliriz. Silver Beller'ların şarjörleri zaten değişmiş. Bye bye. Evet, çok güzel. Deneyimli puanımızla devam edeceğiz. Şöyle bir göz gezdirdiğimizde herhangi bir problemimiz yok. Evet, teknik yükseltmeler de mevcutmuş. Onları zaten yapacağız. Evet, devam ediyoruz. Baba, geminin içindeyiz tekrar herhalde. Yeni bir haber mi var? Evet, başımız belada. Aa, kusura bakma. Öyle biz kolay lokma olmayacağız yani. Ulan resmimiz de çıkmış ortaya. Normalde bizim yüzümüzün resmi olmaması lazım. Oo, Saints'i yollayacağız diyor. forty-seven. Evet, Shaving Lenny. Aha, Lenny'yi indireceğiz. Evet, o herifin arabasıyla geziyoruz bu arada. Araba da güzelmiş ha. Bayağı çamurlukları falan güzel görünüyor. Dexter sizi korur. Hop.
Yo! Okay, I show you.
Aha, Lenny.
Tyler tell you about his plan of this? Grab the girls, sell them off.
Tyler sana planından bahsetti mi? Ha.
Tyler, he's already in touch with the competing arms company. We're talking six figures, man. Damn it.
Aa, yüz binler. Evet. mister Dexter bulaşmak istemediğin türlerden biri ama bu araba bence patlar.
Put that thing to sleep. My, my head is pounding. I got this weird rash, and I, I ate something. I, Well, it's gassy, all right? I don't need this.
Affirmative. I'm on like white on rice.
Silahları görünür durumdan çıkartmamız lazım. Biz bunları havaya uçuracaktık ama herifler havaya uçmadı.
Come on out here.
Bunları tek tek öldüreceğiz ya.
Standing down. Hey, what's going on?
Merhaba abi.
Sorry, sir, the store is closed. Perhaps you could. You're gonna have shopping elsewhere.
Tam kapalı olsa da yapacak bir şey yok. Sen beni görmedin, ben de seni görmedim bacı. Yukarıda kimse var mı? Kimsecikler yok. Biriniz zaten buraya kesin geleceksiniz. Ben de sizi içinizden geçeceğim. Bakalım. İzler buraya kadar gelmesi lazım. Evet. Pompalıyı aldık. Geliyor geliyor. Buraya geliyor. Gel bakalım sen şimdi buraya gel. Sen bir buraya gel bakayım. Gel gel, ölümüne geliyorsun gel. Alnına senin mermiyi bir koyayım da. Of be, işte budur. Alnının ortasına koydum mermiyi. Keskin nişancı için iyi bir nokta diyor. Keskin nişancı silahımız da yok ki ya. Aslında ileride bir yerde olması lazımdı. Şurada olması lazımdı. Bize keskin nişancı tüfeğini de bir alalım gidip. Abla sen beni görmedin. Ben aslında yoğum biliyorsun değil mi? Evet, Hitman Absolution'la bu bölümü e, tamamlayalım. Çünkü bölüm uzadıkça problem oluşuyor. E, ayrıca yine oyunun bazı e, bölüm aralarındaki videoların ses kodekleriyle alakalı sanırım bir problem var. E, ara sahnelerdeki ses kodekleri işlenmiyor. Yani eski bir oyun olduğu için olabilir. Bundan dolayı biraz daha kısa tutacağım videoları. Yani on on beşer dakika civarında. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.